Adem'in bu yaratılma olayı kan döker, bozgunculuk yapar diyen meleklerin burada aslında şu evrensel mesaj çıkıyor. Demek ki ilk yaratılan insan Adem değildir. Adem bizim neslimizin ilk insanıdır. Demek ki Adem'den önce de insanlık vardı ki melekler insanların bu kötü özelliklerini Allah'a saygılı bir şekilde söylediğine göre insanlığı demek ki tanımış ve görmüş. Çünkü ne diyor Bakara suresinin otuzuncu ayetinde? İnsan kan döker, bozgunculuk yapar diyor. Melekler bunu nereden biliyor? Demek ki Allah bir insan topluluğunu yaratmış ki ona dayanarak, gözlem yaparak bu şikayeti Allah'a söylüyor. Tekrardan bir insan yaratma diyor. Demek ki Adem'den önce bütün insanlık yok olmuş, tekrardan ilk insanı yaratmış.